Ne oldu?
Ben gidiyorum.
Geçecekte misin?
Sınav nasıl geçecek? Herkese selam dostlarım. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Neredeyse 2 aydır ya da 1,5 aydır tam bilmiyorum ama buralarda değilim. Daha önce bu kadar buradan uzun kalmış mıydım bilmiyorum ama açıkçası buraları biraz özledim. Bu videoda da başlıktan anladığınız gibi biraz KPSS 2021 sınavım hakkında konuşacağız. Daha sonrasında bu 1,5 aylık süre içerisinde neredeydim onu konuşacağız ve yenihedeflerim var, onlardan konuşacağız. Daha çok böyle sohbet havasında ve biraz dertleşme havasında bir video olacak. Bunun için de cevaplarınızı, yorumlarınızı bana aşağı yazarsanız çok sevinirim. Şimdi ilk olarak ilk konumuzla başlıyorum. İlk konumuz KPSS 2021 konusu. Sınav nasıl geçti? Bu süre zarfında bu konu hakkında birçok soru aldım. Buradan merak edenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepsine elimden geldiği kadar cevap vermeye çalıştım ama son zamanlarda Instagram'da da çok aktif değildim. Yani bu 1,5 ay süre içerisinde çok fazla orada da aktif olmadım. O yüzden çok fazla kişiye de cevap veremedim. Buradan da onlardan özür diliyorum. Şu şekilde KPSS 2021 sınavım benim geçen yılki gibi geçti. Zaten çok fazla hazırlanmadığımı biliyorsunuz. Yani 3 ay kadar falan hazırlandım ben sınava. Geçen yıldan bir temelim olduğu için. Ve de öğretmenlik sınavı olduğu için biraz eğitime daha çok ağırlık vermeye çalıştım. Yani verebildiğim kadar, yani geçen yılki gücü kendimde gerçekten bulamıyordum. Bunu süreç içerisinde de size söylemiştim zaten. O yüzden de elimden geldiği kadar ilerlemeye çalıştım sadece. Kendimi kasmadım geçen yılki kadar, yani çünkü geçen yıl ne kadar çalıştığımızı siz biliyorsunuz. Bu şekilde hani tam olarak net bir şey söylemeyeceğim şu anda. Hani yanlış mı şu kadar, doğru mu şu kadar şeklinde ama geçen yılki gibi bir puan bekliyorum. Yani hani 90 olmasa da şöyle, geçen yıl benim eğitim puanım, yani P10 puanım 86 idi ve 86 ile 16. olmuştum. Yani 85 ile 90 arası bir puan bekliyorum açıkçası. Bizim bölümde belirleyici olan sıralama olduğu için yani sıralamalar açıklanmadan iyi aldım ya da kötü aldım diyemiyorum. O yüzden de hani bilmiyorum. Eğer 85 üstü alırım muhtemelen ama sıralamam kaç olur onu tahmin edemiyorum. O yüzden de puanlar açıklanana kadar depresif <laughs> takılmaya devam edeceğim muhtemelen.
Yani bu şekilde KPSS sınavından sonraki sürecimde ise biraz sınavın etkisi vardı açıkçası. KPSS görmek istemiyordum. Yani bir önceki yıldan da kalan bir şeydi bu. Çalışıyorsun, çalışıyorsun ama bir yere varamıyorsun. Yani bu gerçekten benim için çok üzücü bir durum. Yani birçok kişinin de böyle olduğunu biliyorum. Özellikle mühendislik okuyan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu gerçekten bizim için çok üzücü bir durum. Yani 90 alıyorsun ama atanamıyorsun yani. Şaka gibi gerçekten. Bir de böyle etrafındaki insanlara söylüyorsun işte hani soruyorlar atandın mı diye, atanamadın diyorsun, puanını söylüyorsun işte bir de onlar böyle ya 90 aldın atanamadın mı çok yazık falan gibi şeyler konuştuğunda ben artık böyle son zamanlarda gerçekten çok fazla etkilenmeye başlamıştım. Sürekli kafaya takıyordum bu durumu. O yüzden de kendime bir ara vermek istedim. Burası da bana KPSS'yi hatırlattığı için ve KPSS hakkında konuşmam gerektiğini düşündüğüm için çok fazla buraya zaman ayırmak istemedim. Ya zaten buraya ayıracak bir zamanım da yoktu. Ama yine de böyle hani burada KPSS hakkında çok konuşmak istemedim açıkçası. O yüzden de biraz Instagram'da da çok aktif değildim. Yani bu süreç bu yüzden burada geçmedi ama bu süreci, bu 2 aylık süreci ben biraz açıkçası psikolojik bunalıma girmemek için doldurmaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Yani işte tatile gittim, arkadaşımın yanında çalıştım. Ya ne bileyim bir şekilde vaktimi doldurmak istedim ve böyle bir şeyleri saldım yani öyle <laughs> söyleyeyim açık açık. Birçoğunuzun benim gibi olduğunu biliyorum. Bu şekilde mesajlar alıyorum yani sizi o kadar iyi anlıyorum ki gerçekten. Yani beni anlayan insanlar olduğunu da biliyorum. Ne yapacağımızı da gerçekten hiç bilmiyorum. Ama artık tekrardan eski İrem'e dönmenin vakti geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden size yeni planlarımı açıklayacağım bugün <laughs> burada. Ondan sonraki süreçte de beraber tekrardan devam edeceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde bu 1,5 ay gerçekten benim böyle doldurmaya çalıştığım, yani dolu dolu yaşadım ama gerçekten ders konusunda saldığım bir süreçti. Ve bence bu süreci geçirmem gerekiyordu. Çünkü KPSS'den sonra tekrardan bir şeylere başlasam gerçekten çok sıkılacaktım. Ben kendimi biliyorum. O yüzden de kendime yeni hedefler düşünmek, işte yeni planlarımı oluşturmak için bu şekilde bir ara verdim. Şimdi ise eski İrem'e dönme vaktinin geldiğini düşünüyorum dediğim gibi. Eski İrem işte düzenli, ders çalışmayı seven, o şekilde bir <laughs> insan olmaya çalışacağım artık. Eski İrem'i tanıyanlar bilir. Yani ne kadar düzenli bir insan olmaya çalıştığımı biliyorsunuz. İşte derslerim olsun, yani her şeyimi planladığım bir zamana geri dönmek istiyorum. Daha böyle düzenli ve verimli çalıştığım zamanlara geri dönmek istiyorum. Şimdi bir kahvemden yudum alıp yeni planlarımı açıklayacağım.
Şimdi bu iki konuyu geçtiğimize göre yeni planlarım konusuna gelecek olursak yakında benim için gerçekten bir okula dönüş olacak. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Yani eski günlerdeki gibi. Hatta bu aralarda kendime bir ajanda aldım. Yakında gelir. Onu da size gösteririm muhtemelen. Kırtasiye eşyaları aldım. Yani beni motive edebilecek her yol deniyorum şu anda. Dediğim gibi benim için okula dönüş olacak. Bu nasıl olacak? Ben YDS'ye başlamaya karar verdim. YDS'nin benim için ne kadar korkulu bir rüya olduğunu biliyorsunuz aslında. Daha önce de başladım defalarca. Geri bıraktım, başladım, geri bıraktım derken bir türlü düzen oturtamadım. Ya ben kendimi biliyorum. KPSS konusunda da bu böyleydi açıkçası. Yani bir kursa gitmeden, birinin beni itmeden ya da işte bir motivasyon kazanmadan o işi yapamıyorum. O yüzden de hatta 2020 senesinde KPSS kursuna yazılmıştım. Yani hani kendim bildiğim için evde oturup hani kendi planımı tabii ki de yapardım ama ona uyacak işte ne bileyim bir rekabet ortamı olacak birileri olmadığı için biraz zorlanırdım açıkçası. O yüzden direkt kendimi kursa yazdırmıştım. Bu YDS konusunda da böyle olacak. Bir kursa yazıldım geçtiğimiz hafta. Açıklar mıyım bilmiyorum ama açıklamamın bir sakıncası yok diye düşünüyorum. Akın Dil'e yazıldım arkadaşlar. Kayseri'deki Akın Dil kursuna yazıldım. Önümüzdeki ay başlayacak eğitim. Şu anda da online eğitimim başladı. Ben yavaştan çalışmalara başladım. O yüzden de buradan bunun bilgisini vermek istiyorum. Yakında yine ders çalışma videolarım gelir. Beraber ders çalışırız. Zaten bir de bu süreçte birkaç tane yorum ve soru aldım. KPSS'ye ne zaman başlayacaksın, işte seni bekliyoruz gibisinden birkaç yorum ve soru aldım. Ya şu şekilde bunu çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Yani ben KPSS'ye tamam 2020'ye atanmazsam çalışacağım ama bu Nisan'dan sonra olur benim için. Çünkü Nisan'da YDS sınavı var ve ben bu süreçte YDS'ye hazırlanmak istiyorum. Yani gerçekten kursa yazdırdığım için kendime tam anlamıyla hazırlanacağımı düşünüyorum KPSS gibi yine. Ve bildiğiniz gibi 2020'de 90 puan almıştım ve o 90 puanımın yanmaması için biraz da bunu yapıyorum. Hani belki düz memurluklara başvururum ya da bizim bölümden YDS şartı isteyen olur diye, yani bir umut, bilmiyorum olur mu olmaz mı? Ya bir yandan da böyle YDS'ye hani puanımı alayım bir kenara koyayım, illaki bir yerde karşıma çıkar lazım olur diye düşündüğüm için bu çalışmalara başlayacağım önümüzdeki günlerde. KPSS konusunda da küçük bir tavsiye vermiş olayım. Yani vakit kaybetmeden bence bir an önce başlayın. Hani çok erken mi diye düşünenler olmasın kesinlikle. 3-4 kere tekrar etmiş olursunuz. Ben 2020 yılında öyle yapmıştım.
Ya tarihi neredeyse 4. ya da 5. kez tekrar edişimde. O şekilde oturuyor zaten. Bir kez çalışmayla kesinlikle bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden de yani bir an önce başlayın planınızı hazırlayıp benim geçmiş zamanlardaki planlarımdan yararlanabilirsiniz ya da bu konu hakkında bir sürü Instagram sayfası var. Onlara bakabilirsiniz. Kendinizi motive etmek istiyorsanız eğer. Ya dediğim gibi burada da yine beraber ders çalışırsınız. Siz KPSS çalışırsınız, ben YDS çalışırım. Yine bu süreçte böyle beraber oluruz ki zaten Nisan'dan sonra da ben yine muhtemelen KPSS çalışmaya devam edeceğim. Yine bu şekilde bir süreç geçireceğiz muhtemelen. Tabii bu aralarda atamalar olacak ve ben buradan gerçekten atandım videosu atmayı <laughs> çok istiyorum. Bu şekilde artık bundan sonraki süreçte ne olur ne biter bilmiyoruz ama umarım bizim için çok güzel şeyler olur. Ben de bu süreçte sizinle birlikte yürümeye devam edeceğim. Beni takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Artık eskisi gibi gerçekten tam anlamıyla YouTube'a dönmeyi düşünüyorum. Buraları çok özledim. Motivasyonumu buldum ve gerçekten ben de bu motivasyonu size aktarmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde zaten görürsünüz. Kırtasiye alışverişi yaptım dediğim gibi. Siz de motivasyon arıyorsanız bence bunu bir deneyin. Beni çok motive ediyor. İşte ajanda alışverişi yaptım. Onları göstereceğim size. Belki size de küçük bir sürprizim olabilir bu ajanda konusunda. Onları artık diğer videolarımda görüşeceğiz. Bu şekilde gerçekten burada konuşmayı çok özlemişim. Biraz fazla konuştuğumun farkındayım. Kahvem soğudu gerçekten <laughs> konuşmaktan. Şimdi ben bu kahvemi içip bu videoyu editlemeyi düşünüyorum. Başına da hatta böyle sınav gününde birkaç video çekilmiştim. Onları koyacağım. O günkü stresimi size de göstermek istiyorum. Yani ikinci sınavımdı. Çok da çalışmadım açıkçası ama böyle biraz yine de o gün stresliydim yani. Artık tekrar tekrar aynı döngüye giriyorum. Hani sınava hazırlanıyorsun, sınava giriyorsun, atanamıyorsun. Bir de iyi alıyorsun. Hani kötü de değil yani puan. Ama yine de işte her şeyi sıralamalar ve atamalar belirlediği için bir şekilde olmuyor. Yani umarım bu yıl hepimizin senesi olur. Umarım herkes istediği yere ulaşır. Umarım bu döngü bir daha tekrarlamaz ama yine de olursa, oldu ki tekrar etmeye devam ederse birbirimizi motive edeceğimizi düşünüyorum. Yani bu süreç gerçekten tek başına geçmiyor. Yani tek başına dediğim böyle çevrendeki insanlar gerçekten seni anlamıyorlar. Ama burada beni anlayan insanlar olduğunu biliyorum. Neyse çok konuştum. Diğer videolarımda görüşürüz. Bana aşağı yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.